Başla başla.
The blue team has scored for the first time!
Ay adam vurdu lan bir tane. Yeni sevgili bulmuş, beni hemen unutmuş. Yeni sevgili bulmuş, beni hemen. İki kolsuz bir araya gelme. Oğlum sesim kapalıymış. Gelmemeliydi belki de bu kadar. Ay. Mermiyi gördüm amına koyayım, ağzıma girdi. Ben de vurdum. Ben de vurdum. Vallahi ben de vurdum. Ama yazmadı. Niye?
Yeni sevgili bulmuş. Beni hemen unutmuş. Dur bir şey diyeceğim, dur. Hiç konuşmayı bilmiyor. Bu çocuk da hiç konuşmayı bilmiyor. Hep hep vuruş, hep vuruş. Ay göz attım. Yemedi, göz attım. Yemedi. Hii, kahpe, ben tava çekmemiştim kahpe. Ulan yemin ederim gözü yemedi ya. Ay misim var. Misim var. Hayır. Bu çocuk ses de kasmıyor ama. Kardeşim sesim geliyor mu?
Geliyor.
Sesini açsana, niye sesi kapalı?
Lan müşteri var. Müşteriyle bazen ilgileniyorum o yüzden.
He anladım kardeşim, tamam. Hadi git.
Lan sen ne kadar yavşaksın.
Yeni sevgili bulmuş, beni hemen unutmuş.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Beni hemen unutmuş. Oğlum Arif benim kolum niye tutmuyor? Anne kolum çalışmıyor. Gitsen oğlum, adam seni çağırıyor, niye gitmiyorsun? Yık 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 yık. Yık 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 yık. Çok komik. Oh shit. Yeni sevgili bulmuş.
Kardeşim kusura bakma biraz daşak geçiyorum ama. Ya Arif, dişime göre birini bulamadım be kardeşim. Oh shit. Çocuk sesimi duydu amına. Susmasın kardeş, ben de böyle alırım. Aa! Aa! Uuu, vuramadım. Başaramadık abi. Yeni sevgili bulmuş, kafasını da tutmuş. Anam kulaklığım gene gitti amına. Böyle bir gidiyor, bir geliyor. Bir gidip, bir tam böyle. Bir tam böyle gelir gibi oluyor, sonra tekrar gidiyor. Kardeşim. Oğlum tavaya alamadım bir türlü amına. Her şeyi duydum hava. Her şeyi gördüm hava. Yeni sevgili bulmuş. Bakayım yakınlaşıyor, hemen ciddi oynuyorum. <laughs>
The red team doesn't have a lot of time left.
Bunu bana nasıl yaparsın kahpe? <laughs> Kesme oğlum, bir şey olmaz, ne olmuş amına? Oha, adam çok sinirlendi.
Reloading!
Blue team victory!
Ya.